Selamünaleyküm cümleten. Hayırlı sabahlar. yedi kırk oldu saatler. Ee, bugünkü çalışmalarımıza sonuna geldik. yedi koşuluk program var bugün İzmir'de. Ee, sadece bir tane altılı ganyan olacak. Ee, bunun dışında Kocaeli yarışlarında dokuz koşu program var. Kocaeli'nin de yine e, katıl bölümünde değerlendireceğiz. E, program dahilinde öyle pek beğenimi kazanan bir program olmadı. Yani cazip isimler gözüme takılmadı. Biliyorsunuz ben genelde cazip isimleri bulup çıkartmayı seven e, seven biriyim. Hep böyle isimleri kovalıyorum. Yani cazip isim, e, sürpriz yapabilecek isimleri kovalıyorum genelde. E, bu tür isimler çok fazla gözüme takılmadı. Böyle para vermeyecek bir programa benziyor benim nazarımda İzmir. E, bilmiyorum tabii, e, şaşırtıcı da olabilir. Yarın bir miktar yağmur geçişi olacak galiba İzmir'de. Google yalan söylemiyorsa bana. E, biz biraz ıslanabilir e, bir miktar. Bunlar biraz e, sürprize e, kaydırabilir koşuları. E, bunları da göz önünde bulundurarak bir miktar çalışma gerçekleştirdik. Umarım başarılı bir gün geçiririz. E, dediğim gibi ikinci koşuyla beraber altılı ganyan başlayacak. Abone olup beğendiysek ben e, önerilerime geçmek istiyorum. E, üzerinize afiyet. Biraz da rahatsızım. E, bunun sebebi de aç gözlüyüm herhalde. Akşam yemeğe davet dedik. beş tane yarım yemişim kokoreç. beş yarım iki buçuk ekmek yapıyor normal fırın ekmeğiyle. Maşallah var. Ondan sonra bana diyorsunuz ki kamera aç. Nasıl kamera açayım? Görüntü kirliliği. <laughs> yüz on beş kiloya çıktık. İyice gidiyoruz. Kilo aldı gidiyor başına. Evet, e, ikinci koşuyla beraber ben önerilerime başlıyorum. Altılı Ganyan'a saat on beş otuzda start alacak. Handikap on yedi, dört ve yukarı Araplar bin dokuz yüz metre kum pistte koşulacak bu koşu. Süratli bir koşu olacağı aşikar. E, dirlik olsun, Özilgi olsun, Balmelda olsun. Ön tarafta ısrarcı olmayı seven isimler. Mesafede bin dokuz yüz başlardan e, süratli başlayacak ama luta girilmezse belli bir atın e, büyük ihtimalle Balmelda veya Özilgi arasında bir lider alıp diğerleri de buna uyabilir luta girmek istemezlerse ama yine de viraja doğru erken süratleneceğini düşündüğüm bir koşu olacak. E, bu tür koşu gidişatında ben iki isme şans vereceğim. Bunlardan biri uzun süredir kazanamıyor olsa da bugün Özcan Yıldırım deklaresiyle üç numaralı Holigan bir Kaysberg temsilcisi. Burada koşuyu kazanan isim olabilir. Diğeri de beş numaralı Altın Üzüm Nevzat Avcı'yla yine burada yirmi sekiz günlük de bir de ideal dinleme süresiyle geliyor. Burada en ciddi rakibi olur görüşündeyim. üç ve beş e, bugünkü şartlara göre benim bir tık daha ön plan çıkarttığım isim. Dediğim gibi Dirlik, Özilge, Balmelda önde birbirlerini yoracağını düşünüyorum. E, gidişat bütün e, şartlar şu an lehine olan üç numaralı Holigan ve beş numaralı Altın Üzüm'ün de buradan faydalanacağını düşünüyorum. üç ve beş benim için bir tık daha ön planda.
Üçüncü koşu altılı ikinci ayağa Maiden dişilere ait iki yaşlı İngilizler bin dört yüz metre kum pistte koşulacak bu koşu. Burada da e, muhtemelen Son of the Sea koşu liderini alır. Balmumu e, onu yakın takipte kalır. Bu şekilde bir gidişat olacağını düşünüyorum. E, benim burada en şanslı gördüğüm isim Tugay Alıcı'nın kendisinin de hazırladığı beş numaralı Mystical Warrior olacak. E, bu isim şöyle açayım. İki defa e, dekler olmuş. İkisi de koştan çıkartılmış. Hatta bir tanesi de Mustafa Çiçek'le dekler olmuş. E, daha önce Bursa'da. Galoplarında Tugay Alıcı atla bayağı bir ilgilenmiş. bir sıfır ikilere düşmüş e, Bursa çalışmalarında. Eşkal de güzel, fena değil bir e, eşkali. Tugay Alıcı atı idmanlarından dolayı iyi tanıyor. Kurtar Ekürüsü'ne ait bir isim. İlk kez start alacak. E, daha önce starttan çıkma sebepleri starta girmeme olabilir büyük ihtimal, tam hatırlamıyorum. Yani şey takibimde olan bir isim değil, hiç koşmadığı için e, gözden kaçırmış da olabilirim. Net hatırlamıyorum ama yani ondan dolayı iki defa çıktıysa veya sağlık sorunu yoksa, ki sağlık sorunu olduğunu düşünmüyorum e, çalışmanın görüntüsüne istinaden, burada Mystical Warrior şanslı bir isim olabilir. yedi numaralı Shining Legend, e, bu ismin start problemi var. Sürekli startta kalıyor. E, son beş yarıştır on boy, dört boy, on beş boy, on beş boy. Son koşusunda bütün takılarını çıkartmışlar. E, hiç takı olmadan Mehmet Gönültaş'la start almış. üç boy startta kalmış sadece. O gün pistte biraz ıslak olduğunda e, koşuyu aslında beşinci bitirmiş ama yani bir otuzda biten koşuyu bir otuz içinde bitirdiğini söyleyebilirim. bir yirmi dokuz doksan beş sonuçta üç boyla geç çıkmasına rağmen. Bugün Mehmet Gönültaş tekrar binecek. Biraz daha iyi bir çıkış yaptırırsa, artık böyle atı çözdüyse e, burada sürprize imza atabilir. E, sekiz numaralı Son of the Sea önde boş kaçacak e, tek başına. Balmumu çok fazla rahatsız etmezse onu Muhammed Bir Bilgin'le çıktığı gibi bitirme ihtimali yüksek. iki numaralı Balmumu ve üç numaralı Kendi Palaz da yine burada e, şablonuma ekleyeceğim isimler olacak. beş, yedi, sekiz, iki ve üç benim bu koşudaki değerlendirmem. Dördüncü koşu kısa vade yedi. üç ve yukarı İngilizler bin dört yüz metre kum pistte koşacak. Altında üçüncü aya. Benim burası zor gördüğüm bir koşu. Aslında ön plan çıkan isimler var ama gidişat dezavantajları var bu isimlerin. Taoz'u benim çok e, tuttuğum bir isim biliyorsunuz. Aradan geldikten sonra ilk koşusunu kazanmış. Daha sonra e, iki defa daha ben bu atı banko verdim. İkisinde de kendine geçilecek bir rakip buldu. O zaman için ilkinde kısa vade altı koşuda Kayıbey'inle e, pes etmişti. Bir sonraki kısa vade sekizde de Dragon Fire tarafından boyunla geçildi. Bugün yine çıkıp koşun liderini isteyecektir. Like Stars da koşun liderini ısrarla isteyen bir isim. E, Win for You olsun. Bunlar ön tarafa erken gelen isimler. Süratli bir koşu olacağı benziyor. Zaten Tayzu tek başına Like Stars'la beraber olduğunda yani bu iki isim zaten e, yeteri kadar koşu sürate katacak isimler. E, Tayzu kendinden bugün yaşça büyük abileriyle start alacak. Bu da bir dezavantaj olarak görünüyor. Yine de ben Tayzu'yu burada ekstradan önersem de bir numara Dragon Pulse, yani altmış üç kiloluk bir İngiliz tayı zorlanacağını düşünüyorum ama kalitesiyle Nevzat Avcı'yla yine şans vermek istedim. altı numara Win for You Genelde bu gruptan bir tık daha alt gruplarla start alan bir isim ama bugünkü bu koşu gidişatında Tayzu ile Luxstars'ın birbirini yemesi durumunda bunları ilk atacak isim olup sonlara kadar direnebilir diye e, şans vermek istiyorum. yedi numaralı D'Artagnan e, burada yine şans verebileceğim bir isim. otuz beş günlük bir arayla geliyor. iki numaralı Akıncı yine ağır kilosuna rağmen grubun e, hem en yüksek yaşa sahip, en yaşlı hem de en potansiyel isimlerinden bir tanesi olduğunu söyleyebilirim. Yani en çok savaş görmüş derler ya. üç numaralı Like Stars ve beş numaralı Grandstand'ı kapatmak babında yazılacak isimler burada. E, burayı kapatmaya kadar gittim. dört, bir, altı, yedi, iki, üç ve beş sıralaması bütçe dahilinde değerlendirilebilir. Beşinci koşu altının dördüncü ayağı satış bir koşu. iki yaşlı İngilizler bin dört yüz metre kum pistte koşulacak bu koşu. Burada da ayağına seri isimler var. altı numaralı Hızlı Emoş, yedi numaralı Apolgis, e, Apologis, bir numaralı Bruce Lego gibi isimler. E, ayağına seri isimler, ön tarafa gitmeyi seven isimler. Bunlardan e, muhtemelen Nevzat Avcı'nın dekleri olduğu altı numaralı Hızlı Emoş koşu liderini alır. Apologis yakın takip eder. E, Bruce Lego da bunları yakın e, gidecektir diye düşünüyorum. Mesafe bin dört yüz. üç ata ben burada şans vereceğim. E, bunlardan ilki Ali Cenici ile ilk kez start alacak olan beş numaralı Muskas Gracias olacak. E, henüz koşularına pek bir şey gö- varlık gösteremese de derece bazında baktığım zaman e, bu koşuya yetecek dereceleri var. E, derece bazında en iyi çıkan isim bu oldu. Çalışmanın görüntüsü de fena değil. beş numaralı Muskas Gracias burada en şanslı isim olduğunu söyleyebilirim. bir numaralı Busteo e, önde gidecek olan Hızlı Emoş ve Apollo Gezi'yi yakın takip edip virajdan sonra onları atlayıp son vuruşu yapabilir. E, son sıradan da yedi numaralı Apollo Giz'e e, Giz'e şans vereceğim. İbrahim Sefa Söğüt'le ilk kez start alacak bu isim. Burada e, önde gitmesinin de vermiş olduğu avantajla şanslı olacağını düşünüyorum. beş bir yedi benim burada ön plan çıkarttığım isim oldular. altıncı koşu Maiden dişlere ait iki yaşlı İngilizler bin dört yüz metre kum pistte koşulacak. Yani gördüğünüz gibi çoğunlukla gidişat avantajlı olan atlardan bahsetmeye çalışıyorum bugün. Daha çok e, gidişata çok önem veriyoruz zaten. Bu belli de benim için çalışmalar bir tık ön planda olsa da gidişat avantajı veya dezavantajı kesinlikle vazgeçilmez. E, koşuyu tar- direkt böyle bazı atlar çalışması güzel olsa da bunu koşuya yansıtamıyorlar. Ama gidişat her şeydir yani. Bu koşularda gidişat çok önemlidir. Evet, altıncı koşu. Şimdi niye altıncı koşudan önce söyledim bunu? Ee, bu koşuda çünkü bir gidişat sıkıntısı var ama tekimi de burada kullandım. altıncı koşu altının beşinci ayağı Maiden dişlere ait iki yaşlı İngilizler bin dört yüz metre kum pistte koşulacak. Ee, buradaki atların hiçbiri daha önce koşunun liderini alarak koşmamışlar. Ee, ön tarafa en yakın giden isimlere baktığım zaman bir numaralı Castle Fiery ve dört numaralı Goşenay çıkıyor. Bunlar e, ön tarafa daha yakın gitmeyi seven isimler. Şimdi Kryptonite benim burada tekim. Öncelikle onu söyleyeyim. Kryptonite üzerine bugün oyun kurmaya çalışacağım. E, Kryptonite normalde biraz daha grubu gerilerden takip etmeyi seven bir isim. Son ikinci olduğu koşuda yaklaşık on iki on üç at vardı galiba.
Tabi on iki at vardı o gün. Koşu beşincilikte takip etti. E, bugün sekiz at var. E, bunlardan biri ilk kez koşuyor. E, biri ikinci koşuna çıkacak. Yani birçoğu performans veremeyen atlar var burada. Bir iki tane de performans veremeyen atlar var. Ben Kryptonite'ın bu yavaş giden tempoda muhtemelen bugün ikiye üçe yatacağını düşünüyorum. E, bu şekilde yaptığı takdirde ben sonlarda düzlükteki yapacağı kuvvetli ataklarla bu grubu geçebileceğini düşünüyorum net şekilde. E, umarım ki koşuyu iki üç takip eder, yakın takip eder. Çok gerilerde beklemez. E, ve sonlarda yapacağı ataklarla Mustafa Çiçek eşliğinde bu koşuyu da kazanan taraf olur. beş numara Kryptonite benim tek olarak değerlendireceğim isim. Bir yudum çay alalım, sonra çay içmiyorum diyorlar. Evet, günün son koşusu. Burada tabela isteyen abiler de oluyordu. Dün e, tabela ile ilgili bir öneri sunmadım ama iki kişi yazmıştı. E, yani tabela ben hiç oynadığım bir oyun değil. Ama şanslı olan isimlerden tabii ki bahsederim. E, yedinci koşu handikap on dört, üç ve yukarı İngilizler bin iki yüz metre kum pistte koşulacak. Bu koşuda muhtemelen yarın güzel bir A G F alacak olan beş numaralı Similar Romance var. Ekürisi Starman'le beraber start alacak. Son koşusunda kazanmayı başarmıştı. E, bu gruptan bir tık daha üst grubu geçtiğini de söyleyebilirim aslında. Bugün yine çok şanslı olacaklar. sekiz numara Hakman yüz yetmiş dört günlük aradan geliyor olsa da on ikinci ayda sadece Aralık ayı içinde beş tane çalışması olduğunu söyleyeyim. E, net şekilde çalışmaları yeterli. Mesafe bin iki yüz. Nefes yönüne etkilenmeyi bırakın. Bence daha çok e, dinçlik yarışı olarak ekstra katacaktır bu isme. Nevzat Avcı yüzünden atlamış Hakman'a dikkat edelim. altı numara kuponusu da yine benim böyle başarılı bir koşu beklediğim bir isim. beş sekiz altı benim burada altılılar için e, bir tık ön plana çıkarttım isimler olduğunu söyleyebilirim. Şimdi yedi plase oynayacak abiler için e, burada Mugünyo'yu falan yazarsınız zaten de. E, Süper Baba bu grupta bir tık üstün aslında bana, e, bana kalırsa. E, Süper Baba'yı ben altılı dahilinde almadım ama hani altmış kilo burada rakipleri elli beş kilo falan koşarken, elli üç kilo koşarken Süper Baba'yı şablonumu almadım büyütmemek için ama burada tabelayı kesin yapar gibi geliyor bana. Yani tabela içinde Süper Baba'ya yer verilmesi gerekiyor tabela oynayanlar için. on bir numara Revenant ön tarafa yakın gidecektir bu isim. Yani bu kadar kötü bir grupta rakipleri de ağır kilo, kiloylayken on bir numara Revenant'ta tabela içinde kendine şans bulabilir. Bunları değerlendirebilirsiniz. Benim için beş sekiz altı burada ön planda. Hepinize bol şanslar diliyorum.